Beğendin mi buraları?
Beğenmek ne demek? Bayıldım. Peki neden burası?
Daha önce hiç gelmedik.
O yüzden mi?
Sen öyle istemedin mi? Herkesten, her şeyden uzak duralım demedin mi? Bu bizim balayımız.
Hep böyle güzel anılarımız olacak mı?
Olacak. Hep eğleneceğiz. Eğlenceli anılarımız olacak.
Söz mü?
Söz. Hep eğleneceğiz. Hep böyle güzel anılarımız olacak. Ya ben çok eğleneceğim.
Ay, dondum.
Gel. Önce şunun üzerine serelim. Gel.
Isıtıcı falan yok mu burada ya?
Şu saçlarını kurutalım, hemen şey yapacağım. Gel bakalım.
<laughs> Benimle böyle ilgilenmen çok hoşuma gidiyor.
Salak. O zaman şanslısın. Hafta sonu boyunca bunu yapmayı planlıyorum çünkü. Ya bir şey diyeceğim. Senin üstünü değiştirmen lazım. Kalk. Kalk, kalk, kalk.
Tamam.
Neden bunu yapıyorsun?
Kötü duruyor. Utanıyorum.
Ben sana yaralarımı gösterirken utanmadım. Tamam, fiziksel olarak geçmemiş olabilirler. Ama benim içimdeki yaraları sen tedavi ettin.
Bırak ben de sana iyi geleyim.
Neden durdun?
Bilmem. Burada durmak güzel. Şimdi değil.
İyileşmediğimi düşünüyorsun.
Geçeceğini düşünüyorum.
Her şeyi berbat ediyorum.
Tam tersi. Sen hayatıma girdiğinden beri her şey daha da güzelleşti. Senin de tam olarak hazır olduğunu hissetmek istiyorum. Bunun büyülü bir şey olmasını istiyorum.
Çok güzel bir adamsın sen. İçimi okuyorsun.
Hadi sen üstünü giy, ben de şu sobaya bakayım.
Anne. Çok güzel değil mi burası? Beğendin mi?
Evet, çok güzel.
Böyle sırılsıklam oldum, her yerim ıslak.
Ben senin güzel bir hafta sonu geçirmeni diliyorum.
Güzel de sensiz çok tadı yok.
Ben buradayım hep. Senin yanındayım.
Bırakmazsın beni, değil mi?
Bırakmam.